Uyku sorunu çekenlere bir dakikada uyuma tekniği. Geceleri yatağa yattığınızda hemen uyuyamayanlardan mısınız? Sürekli sağa sola dönüp bir türlü gevşeyemiyor musunuz? Sizlere Amerika'da epey popüler olan bir teknikten bahsetmek istiyorum. Bu tekniğin bir dakikada nasıl uyursun olmasının nedeni uygulamanın bir dakika sürmesi. Bu arada videonun sonunda sabahları enerjik uyanmanız için 3 pratik öneri vereceğim. Peki bu teknik nasıl işliyor? Çok basit aslında. İlk önce dilinizi damağınıza değdirerek üst ön dişlerinizin arkasına dayayın. Ve tüm egzersiz boyunca aynı pozisyonda tutun. Bu dili damağa değdirme uygulaması çok eskilere dayanıyor. Eskiden şifacılar bunu şifa uygulamalarında kullanırmış. Dilimizi damağımıza değdirdiğimizde bedenimizdeki enerji dengeleniyormuş. O yüzden dilimiz damağımızda olacak. Sonra 4 saniyede burnumuzdan nefes alacağız. Nefesimizi ama tam 4 saniyede almaya çalışacağız, tamam? Daha sonra 7 saniye boyunca nefesimizi tutacağız ve 8 saniyede nefesimizi vereceğiz. Biraz aklınız karışmış olabilir. Hadi birlikte deneyelim. Şimdi 4 saniyede nefesimizi burnumuzdan alıyoruz. Alıyoruz. Şimdi 7 saniye tutuyoruz. Ve şimdi de 8 saniyede veriyoruz. Bu teknik Asya'da yüzyıllardır uyuyabilmek için kullanılan bir yöntemmiş. Ancak Avrupa'da pek fazla bilinmiyor. Tekniğin en büyük destekçilerinden biri de Harvard'da okumuş olan Dr. Andrew Weil. 4 saniyede nefes aldığınızda ve dışarıya vermediğinizde beyninize daha fazla oksijen gitmesini sağlıyorsunuz. Nefesinizi 7 saniye boyunca tutunca ise içinize çektiğiniz hava ve dolayısıyla oksijen kan akışınızı etkiliyor. 8 saniye boyunca da ağzınızla nefes vermek karaciğerlerinizdeki karbondioksiti dışarı atmanızı sağlıyor. Teknik kısaca kalp atış hızınızı düşürürken kan dolaşımınızdaki oksijen seviyesini arttırıyor. Hatta rahatlamanın etkisiyle ertesi güne daha enerjik uyanabiliyorsunuz. Doktor Andrew Weil uyku sorunu yaşayanların bu tekniği günde 2 kez kullanmalarını öneriyor. Bu arada sizlere sabahları enerjik uyanmanız için 3 pratik öneri vermek istiyorum. 1. Tamamen karanlık bir odada uyuyun. Yapılan bilimsel araştırmalar beynimizin karanlıkta daha iyi dinlendiğini gösteriyor. 2. Eğer uykunuz yoksa yatağa yatmayın. Bu daha çok uykunuzun kaçmasına sebep oluyor. Kafanızı bir şeylerle meşgul edin ve uykunuz geldiğinde yatağa girin. 3. Saat 8'den sonra kahve tüketmeyin. Mesela papatya çayı tüketebilirsiniz. Böylelikle hem sağlığınıza hem uykunuza fayda sağlamış olacaksınız.
Bilimsel makalelere konu olmuş bu tekniği uyku sorunu yaşayan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.